bize telaffuz edildi. Ben de incelemeye başladım ve 20 yaşında, bakın sadece 20 yaşında hep olduğu gibi senin de soruna yanıt olarak siyasetçinin çocuğu, bürokratın çocuğu, bakanın çocuğu, onlar böyle çok hızlı yükseliyorlar, çok kolay para yapıyorlar, büyük şirketleri yönetiyorlar ve sadece 20'li yaşların başında bunları yapabiliyorlar. Ama halk çocukları işsiz kalıyor, işte iki tane üniversite bitiriyor, 5 tane dil biliyor, iş bulamıyor.
Evet.
Mühendisler garsonluk yapıyor, atanamayan öğretmenler simit satıyor. Ama siyasilerin, bürokratların çocukları onlar bir elleri yağda bir elleri balda.
Evet. Hangi bürokratın çocuğuna bir maşallah diyelim bugün?
Fahrettin Altun'un oğluna öyle diyelim. Çünkü Fahrettin Altun'un oğlu da efendim?
Oğlu mu var ya? Oğlu mu var?
Tabii tabii 4 çocuğu var. En büyük oğlu var.
Keşke tek şaşıracağın kısmı oğlunun olması olsaydı ama şimdi dinliyorum.
<laughs> Tek şaşırtacağımız kısmı o. Hatta şöyle ekranda da gösterebiliriz yönetmenim gösterirse. Fahrettin Altun ve onun şu an 24 yaşında oğlu olan Mustafa Bilge Altun. Ve başlığımızda şu Fahrettin Altun'un oğlunun inanılmaz yükselişi. 20 yaşında 210 milyon TL'lik şirket. Şöyle aynen böyle başlıyor aslında. Hikaye böyle başlamak lazım. Şimdi bu şeyde Karamürsel'de bu bilgiyi aldıktan sonra dediler ki ya burada böyle Altun ailesinin çok ciddi bahçeleri, arazileri falan var. Biz hiç bilmiyoruz yani sonuçta babası akademisyendi. Annesi de akademisyen Fatma Nur Altun ve o aile memur, kamu memuru bir aile ve Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı yapmış bir isim Fahrettin Altun.
Evet.
Yani maaşla geçinen insanlar.
Hatta hatırlayalım, ikisi de eş, yani eşi de kendisi de biz devlette çalışarak fedakarlık yapıyoruz diyen bir aile.
Evet. Tabii tabii çok fedakarlık yaptıkları için bunu da söylüyorlardı. Biz özel şirketlerde çalışsak çok daha fazla maaş alırız diyorlardı ama biliyorsunuz çok sayıda maaş almaları da, yani birden fazla kurumdan çok sayıda maaş almaları da gündeme çok sık geldi. Hatta Fatma Nur Hanım televizyonlara çıkıp şey yapardı, sosyolog olarak ahlak konusunda öğütlerde bulunurdu. Fahrettin Altun'un elindeki olan İletişim Başkanlığı da troller aracılığıyla sosyal medyada bunun kampanyasını yapıp Fatma Nur Altun'un hiç izlenmeyen programını Twitter'da TT yapabiliyordu. Yani ilk sıralara taşıyabiliyordu. Şimdi buradaki hikayede kamu kaynaklarının yine amacı dışında kullanılıp kullanılmadığı sorusunu gündeme getirecek. Neden? Çünkü Mustafa Bilge Altun bakın İstanbul Teknik Üniversitesi'ni kazanıyor. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde geomatik bölümünü kazanıyor. Geomatik bölümü ne bu GPS cihazları oluyor ya, yer belirleme, coğrafi bilgiler falan. Onunla ilgili bir bölüm. Geomatik mühendisliği bölümü. Şimdi arkadaş o kadar yetenekli ki 20 yaşına geldiğinde, yani sadece ikinci sınıftayken, İTÜ'nün ikinci sınıf öğrencisiyken, geomatik bölümü ikinci sınıf öğrencisiyken bir şirket kuruyor. 2021 yılında. Bu şirkete de Fahrettin Altun'un oğlu şu ismi veriyor, MBA. Kendisinin adını kısaltması Mustafa Bilge Altun, MBA.
Tam bu şirketi kurduğunda babasının görevi neydi?
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı. Yani kamuda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en yakınındaki isim.
Evet.
Şimdi muhtemelen İTÜ'deki öğrencilerimizin büyük çoğunluğu simit, menemen, yumurtayla, makarnayla günlerini geçirirken inanılmaz bir yükseliş hikayesi başlıyor Mustafa Bilge Altun'un. Ne yapıyor biliyor musunuz?
Kurduğu şirkete MBA Yazılım, Otomotiv, Tarım, Sanayi, Ticaret Limited Şirketi adını veriyor. Bu şirketi kurduğu sırada dediğim gibi üniversite öğrencisi ve bu şirketin sermayesini 500 bin TL olarak belirliyor. Ve şirketin merkezi de Pendik'te. Ama şirketin 2021 yılında kurulduğunda sermayesi, Murat'la birlikte araştırdık. Murat sağ olsun bu şirket hikayelerinde bana çok yardımcı oluyor.
Birazdan o başka sorularım olacak.
Evet, 500 bin TL'lik sermayeli şirketi kuruyor. Şimdi kurdu, 2022 yılına geliyor bir yıl. 3. sınıfta. Mustafa Bilge Altun 3. sınıfta. Şirketin sermayesini birdenbire 9 milyon daha nakden ekliyor. 9 milyon daha arttırıyor ve ödeme şeklinde, nakden ödeme şeklinde bunu yapıyor. Ondan sonra şirket 2023 yılında İstanbul'dan Kocaeli'ne taşınıyor. Kocaeli İzmit'e taşınıyor. Pendik'teyken oraya taşınıyor. Ama bu sırada şirkette de bak yazılım var, otomotiv var, tarım var. Tarıma ağırlık vermeye başlıyor şirket ve şöyle, bu şirket 2023 yılında kurulduktan 2 yıl sonra sermayesi ne kadar arttırıyor biliyor musun? Kaçı çıkartıyor? 210 milyon TL'ye. Yani arkadaşımız 4. sınıfa mı gelmiş oldu? Galiba 3. sınıf ya da 4. sınıf. 4. sınıfa belki geçmiştir. Ama 4. sınıfa geçtiğinde daha 23 yaşındayken şirketinin sermayesi 210 milyon TL oluyor. Şimdi tabii burada şöyle bir soru işareti doğuyor. Yani baban kamu görevlisi, annen kamu görevlisi. Sen bu kadar 210 milyon TL'lik bir sermayeyi 3 yıl içinde nasıl oluşturdun? Nasıl bu seviyeye getirebildin 210 milyon TL'yi? Sonra yani tabii bu 3 yılda, sadece 3 yılda 500 bin TL'den 210 milyon TL'ye çıktığını düşündüğümüzde şirketin çalışanlarını da merak ediyoruz. Şirketin tanıtım sayfasına giriyoruz. Şirketin tanıtım sayfasına girdiğimizde de 201 ile 500 arasında çalışan olduğunu görüyoruz. Yani Fahrettin Altun'un bu hızlı yükseliş sırasında 500 çalışana filan ulaşıyor. Daha sonra 500 çalışana uğruyor. Bu sihirli değnek demiş bir masal gibi bir hikaye gerçekten, değil mi? Yani böyle birdenbire inanılmaz bir yükseliş. Bakıyoruz ki bu şirket ne? Yani 210 milyon TL'lik bir sermaye yarattın abi. Sen ne iş yapıyorsun acaba? Bu kadar hızlı nasıl büyüyorsun? Abi çok enteresan. Bak şirketin internet sitesinden aldım. MBA Tarım'ın internet sitesini aldım. Bilgileri aktarıyorum. Antalya Serik'te 120 bin metrekare domates serası var. Domates satıyor ve üretiyor. 500 bin metrekarede muz serası var. 50 bin metrekare, özür dilerim, düzeltiyorum. 50 bin metrekarede muz serası var. Kocaeli Karamürsel'de bize bilginin geldiği yer 40 bin metrekare. Afyonkarahisar Sandıklı'da 120 bin metrekare. Mersin Tarsus'ta 180 bin metrekare yaban mersini arazileri var. Deniz, şeyi verebilir miyiz?
Peki.
Bizim o hani havadan çekilmiş Tarsus'taki Arsalarını havadan çekmişler. MBA'nın tanıtım sayfasına koymuşlar. Bakın bu tarlalar onların.
Peki bir şey soracağım.
Burada yaban mersini üretiyorlar.
Buradaki araziler yani özel böyle kiralanmış araziler mi?
Bir kısmı öğrenebildiğimiz kadarıyla kendi mülkiyetlerinde bu arazilerin.
Yoksa
Ama bir kısmı da kiralanmış. Ama hazineden mi kiralanmış örneğin?
hazineden mi? Hı.
Evet, yani ana sorulardan ve çok doğru bir soru aklına geliyor. Çünkü bu tür örneklerde eğer hazineden kiralandıysa bu arsalar, bu araziler, yani niye başkasına Hasan'a, Veli'ye, Ali'ye kiralanmıyor da Mustafa Bilge Altun'a kiralanıyor?
Asıl bir de tarım için destek aldım mı mesela?
Bakın burada da. Veya teşvik aldı mı, destek aldı mı, babasının pozisyonu itibariyle herhangi bir avantaj sağladı mı bilmiyoruz, soruyoruz.
Yani neticede tarım işi yapıyorsa, çiftçilik yapıyorsa bu şeyden yararlanıyor. Niye derseniz, evet.
Teşviklerden yararlanıyor. Hı
Mazot desteği, işte ekilebilir alan desteği ya da bununla ilgili devletin sübvanse edebilmek için görünürde de olsa yaptığı destekler var.
hı.
Acaba bunlardan aldım mı? Bir de 500 dönüm büyük arazi ya.
Ya abi bak, evet bak 120 bin, 120 dönüm, 40 dönüm, 50 dönüm, 120 dönüm. Bak Mersin Tarsus'ta 180 bin metrekare, yani 180 dönüm.
Bunlar kendi tanıtımları mı?
Evet, bunlar kendi tanıtımları. Bak sonra bunları alıyorlar. Yoğunlaştıkları nokta da şu. Orman meyveleri. Ve orman meyveleri üretmeye başlıyor. Yaban Mersin. Örneğin dikkat ettiyseniz Karamürsel'de, Afyonkarahisar Sandıklı'da, Mersin Tarsus'ta yaban Mersin'i tarlaları oluşturuyorlar. Ve bunları böyle paketliyorlar. Kendi firmaları bir şey Gala Fresh diye bir firma kuruyorlar. Marka oluşturuyorlar. Ve bunları paketliyor bu şekilde ve şu an adını bildiğiniz Türkiye'deki en önemli marketlerde satılıyor. Siz bunları alıyorsunuz, üstünde MBA yazıyor.
İyi bir tercih, sağlıklı.
O MBA'nın ne olduğunu bilmiyorsunuz. O MBA işte Mustafa Bilge Altun. Yani Fahrettin Altun medyamızı bir çorak araziye çeviren, gazetecilik yapmayı bu ülkede imkansız kılan, bu ülkede sansürü yerleştiren, bütün medya kanallarını tek ağızdan Erdoğan'ı yayınlamasını sağlayan, bazıları tarafından Goebbels'e <laughs> benzetilen ve bu konuda Türkiye'de gerçekten de medya kuraklığı yaratan, yani merkez medyayı bile yok eden zihniyet burada işte onun oğlu para basıyor. Şu an gördüğünüz bunların hepsi para basan ve çok büyük zincir marketlere giden bir sistem.
Ya bir yaban mersini keyfimiz vardı, onu da bitirdim bu akşam.
Bitirdik değil mi?
<laughs> Teşekkür ederim.
Ama sadece onlar değil. Domates üretiyor, muz üretiyor, işte ceviz bahçeleri var. Yine Karamürsel'de çok sayıda ceviz şeyi var. Onların hepsini bitiriyor.
Sen şimdi ekleyeceklerin var mı? Bir bak notlarına. Bu esnada ben Murat'a döneyim.
Evet.
Murat, böylesi büyük bir şirket sermayesi 500 binle başlayıp 210 milyona, değil mi? Doğru not almış.
Evet.
Evet, 500 bin TL başlıyor, 210 milyon.
210 milyona ulaşmış bir şirket herhalde güzel bir vergi ödemiştir.
Atı var.
Ha bir de tabii.
Hayır, geleceğim ona, atına gelmeyeceğim.
Sen gel oraya geleceğiz daha.
Ya bu şirketi ben Timur söylediğinde dedim ki
<laughs> Ya bu Nebati'nin benim de şey.
Atı.
<laughs> Neyse tamam, devam edelim.
söyle söyle Nebati'nin gözündeki ışıltıyı mı gördün benim?
Hayır, sen başla tamam.
<laughs> Atı da var dedin ya.
<laughs> Gerçekten sinirimi bozdunuz. Evet.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Şimdi Timur bu dosyayı anlattığı zaman dosyanın içerisinde şöyle bir şey oluyor. Bu ülkede gerçekten esnaf, namuslu esnaf işini yaparken sermaye arttırımı yapabilir ama sermaye arttırımının bir bölümünde ne yazık ki çok fazla zorlanır. Sermaye arttırımlarında da belli şeyler var. Sen şirketi kurduğunda sermayenin bir bölümünü bloke olarak bankaya yatırırsın, taahhüt edersin belli bir kısmını. Blokede tutulan miktarı sonrasında kullanabilirsin ama taahhüt ettiğin miktarda belirli bir süre içerisinde ödemen gerekiyor. İşte bunun da ödeme yöntemleri var. İşte nakit olarak ödeyebilirsin, içerideki ne bileyim içerideki stokla ödeyebilirsin, ortaklara çıkan borçla ödeyebilirsin filan filan. Bir sürü kalemi var bunun. Muhasebeciler, finansçılar bunu çok daha izah ederler. Şimdi dedim ki bu acaba sermayeyi nasıl yükseltmişler? İlk başta çünkü 67 milyon yapıyorlar. Sonra 200 milyona çıkıyorlar.
Evet. 210 milyona çıkıyor.
210 milyona çıkıyorlar. 210 milyonu nasıl ödemiş diye baktığımda şöyle bir şey var şöyle. 210 milyonun daha önceki 67 milyon ödenmiş. 210 milyonu nasıl yaptılar diye baktığımda 2 milyon 744 bin lirası sermayenin ortaklara borçlar hesabından. Bunu anlayabilirim. 134 milyon 649 bin lirası diğer sermaye yedekleri hesabından ödenmiş. Şimdi bu yani diğer sermaye yedekleri hesabı dediğimiz zamansa muhasebe kodunda 529 kodlu birime geliyor. Onun altında da çok kalem başlıkları var. Yani mesela başka bir şirket olabilir altında. Ya da ortakların verdiği borç olabilir, alacaklı olabilir.
Ama payların tamamı 210 milyon TL payın tamamı Mustafa Bilge Altun'a ait gözüküyor.
Hepsi ona ait. İşte ama oradaki sermaye ödeme noktası farklı kalemler olabiliyor Timur.
Evet.
Ama oraya attıkları için de biz göremiyoruz. Ancak neyle görebiliyorsun onu? Bilançoyla görebiliyorsun. Bilançoyu göremediğimiz için orada nasıl ödemişler? Ödenmiş şu anda. 210 milyon ödenmiş sermayesi var. Ya nakit para koydular, ya nakit para değerinde bir şey gösterdiler ve ne olduğunu bilmiyoruz. Mutlaka bu kadar şey kısa sürede büyük başarıdır bu. Yani hem üniversitede okuyup hem bir tarım alanını kiralayıp ardından bununla ilgili markalaşıp Türkiye'nin söylediğine göre en lüks mağazalarında ya da marketlerinde yer alıp ayrıca bununla ilgili yatırımlar yapmak bu yaştaki bir çocuk için çok büyük bir başarı hikayesi olsa gerek. Yani tırnak içerisinde. Sanırım bunun yegane lokomotifi de babası olması gerekiyor.
Yani öyle iddialar var tabii. Akla geliyor yani.
Yani tabii çünkü ya şimdi
<laughs> Tabii ki. Babam sağ olsun derler yani.
bu ülkedeki çiftçilerin ne hale geldiğini bilmiyor musun Timur?
Aynen.
Kurban olayım ya. Bu ülkedeki çiftçiler toprağında ektiği ürünü toprağında geri sürüyor. Mazotu yok. Bu çiftçilerin hiçbirinin desteği yok. Bu çiftçiler hiçbir iktidarda herhangi bir tanıdığı olmadığı için desteğini almıyor. Onlar niye tarlasında sürüyor? Bu kadar kolaysa ve para kazanmak önemliyse ki herkes böyle olması gerekiyor. O çiftçiler niye kan alıyor? O zaman buradaki eşitsizlik varsa eşitsizliği ortaya çıkarmak gerekiyor.
Kesinlikle.
210 milyon sermaye yapmışsınız, peki kazançtan yaptıysanız Ne kadar şey oldu acaba?
Vergi ödedi.
Vergi ödedi. Ben buna bakarım. Çünkü niye? Sağ olsun Mehmet abimiz bizi her gün öpüyor. Sabah kalkıyoruz öpüyor, öğlen öpüyor, akşam öpüyor. Hiç benzin alırken hissediyorum, benzin elektriği yakarken hissediyorum, suyu alırken hissediyorum, kıyafet alırken hissediyorum. Hissediyoruz da hissediyoruz. Her anımızda bizim Mehmet abimiz var. Devlet en sıkıştığı anda yoksulu tutuyor. Yolumuş kas tavuk gibi kıçımızdakileri çekiyor. Bu kadar. Ama iş zengine gelince zenginden hiçbir şey almıyor arkadaş. Zenginden alsın diye değil. Kardeşim çok kazanandan çok al, fakirden ya da yoksuldan az al, değil mi? Bir dengesinin olması lazım. Ne kadar vergi ödemiş? Versene kardeşim. Bak şimdi bu herkesin
Vallahi haber.
Yani yaklaşık 9 dakika sonra gerçekten <laughs> sorumun yanıtına gelmiş oldum.
girip sorumuzun yanıtı bu ama giriş yapmam gerekiyordu.
Evet, evet. Tabii tabii.
Ben bir şey bekliyorum. 210 milyon sermayeli bir şirketin bu kadar büyümüşken, bu kadar yayılmışken vergi ödemesini beklerim ben ya. 2022'ye bakıyorum. Aa, matrahsız. Geliriyle gideri eşitmiş. Para kazanamamış. 2023, aa gene matrahsız. 2024 yine matrahsız. Matrahsız ödememiş. Niye? Çünkü geliriyle gideri arasındaki dengeler tutturulmuş. Herhangi bir beyan edecek bir şey yok. Kar yapmamış bu şirket. Biz art niyetliyiz.
Nasıl büyümüş abi bu kadar?
Demek ki nasıl büyümüş? Yatırım yapmış demek ki. Devamlı arsa almış.
Demek ki arsa almış demek.
Demek ki arsa almış, yatırım yapmış, oralara ekmiş. Şimdi bu genç kardeşimizin desteklenmesi gerekiyor. Bu genç kardeşimizin desteklenmesi gerekiyor ki biz bu ülkenin yoksul insanları, hadi daha farklı bir kelime kullanacaktım da gözüme bakıyor. Yoksul insanları, onları besleyelim biz. Bu kast düzeni var artık Türkiye'de. Bu kast düzenine göre biz bu beyefendileri doyurmak zorundayız. Biz aşağıdakiler bize gösterilenle işte futbol maçıyla, işte bir küçük başarılarla, küçük korkularla, dinle, imanla, bayrakla, onunla filan kandırılırız. Tamam mı? Ardından bizim abiler istediği hayatı yaşarlar çocuklarla birlikte. Biz oradaki vergi sistemini pompalarız. Hep vergi veririz. Devlet ayakta dursun, millet ayakta dursun, savunma sanayimiz güçlensin diye. Üst taraftaki abiler de vatan millet bayrak Sakarya diyerek her türlü hayatı yaşarlar. Biz var olan ülkenin cehennemini yaşayalım. O beyefendiler biz cenneti yaşayalım. Onlar bize cenneti vaat ediyor. Cehennemde yaşatıyorlar. Biz onlara cehennemde yaşarken cenneti yaşatıyoruz. İşte bu o. Yok, vergi yok. Şimdi Mehmet abiye soruyorum ben. Her gün bizim ensemizdesin ya Mehmet abi, bir kontrol etsene ya. Ben de merak ediyorum. Halka bir anlatın ya şeffaf şekilde. Vallahi bak alkışlayalım en azından.
O bu ara düğün salonlarıyla meşgul.
Ya diyelim ki öyle mi?
Evet.
Genç kardeşlerimiz diyelim böyle başardı. Adam yatırım yapmış. Parayı da buradan bulmuş. Helal olsun. Babası da desteklemiş olabilir ya. Akrabası vardır desteklemiştir. Helal olsun diyelim, alkışlayalım. Bu başarı hikayesidir. Çıkalım bir üniversitede çocuklara anlatalım bunu. Ya bir tarım şirketini kurdunuz 2022'de. Niye? Başka şeyler de anlatacaksın. Bu kadar genç yaşta başarabilirsin kardeşim.
Evet.
Biz başarısızız, biz beceriksiziz.
Yok. Siyasetçi ve bürokrat çocuğu olduğu zaman biliyorsun hepsi böyle zaten. Bakanların çocukları, şey Ankara'ya gidin görürsünüz yani siyasetçi ve bürokratların çocukları hep böyle çok yetenekliler. Onların hiç böyle parayı yani şirket yönetimleri direkt onlara ait. Bakın Türkiye evet bir tane öyle at yarışı sahibi aynı zamanda.
Başka yetenekleri de var sanırım.
Yani at yarışı sahibi değil, at sahibi. Yarışan bir atın sahibi.
Kendisi almış, böyle de bir yatırım yapmış. Bir de Deniz'le birlikte ortaya çıkartmış işte onun atlarından bir tanesinin yarış tablosu Mustafa Bilgin Altun'un %100 sahibi.
Atı da var.
Evet, at yarışı da yarış atı.
Bu yarış atı değil mi?
Yarışlara katılmış yani TCK'nın sitesinde gördük. Bir yarış.
Lord of Thunder.
Evet.
At yarışı günah değil mi?
Yani onlara göre değil demek. Bana göre değil. Bana göre oynansın.
Bana göre de değil.
Biz de kupon yapıyoruz arada.
Ama öyle demiyorlar mı? At yarışı günah demiyorlar mı?
İşte bazıları öyle diyor ama onlar demek ki öyle düşünmüyorlar. Ama şöyle de bir şey var. Sadece bu da değil. Aynı zamanda MBA
At 4 yaşındaymış at.
yaşlı mı oluyor?
Yaşlı. 2 yaşında başlamıyor mu?
Bilmiyorum. O kadar da bilmiyorum.
Evet Timur.
Demek ki
Kupon yapmayalım şimdi. <laughs> Ganyan'a gitmeyelim.
genç kardeş de aynı yaşta. 4 yaşında.
Tüyo varsa alalım.
Yani 4 yıl önce şirketi kurmuş, at da 4 yaşında.
Evet.
O işte oraya atıfta bulundu zaten de başlarken.
Bak güzel bir detay. Evet, güzel bir detay.
Evet.
Ama sadece buna da sınırlı değil. Bir de otomotiv var ya, yani MBA Otomotiv Tarım Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Bu da MB, evet.
Yok artık. Bu yeni mi? Ben görmedim bunu.
Bu da var. İşte MBA görüyorsun. Kendisi bir galeri sahibi aynı zamanda. Bu galerinin böyle tanıtım reklamlarını çekmişler.
Ha, bak işte o hesaba atılabilecek en güzel kalemlerden bir tanesi.
Evet.
Otomotiv.
Ve şey yani o galeri böyle fotoğrafları falan da var.
<laughs> Allah acın, Allah bizi acısın.
Ve baktığımızda Murat'la yine şeyi de gördük. Yani bu MBA aynı adres. Yani şirketin adresi, Pendik'teki adres.
Şirkette zaten şeyde var. Otomotiv diyor uzantı.
Evet, sonra kaldırıyor otomotiv. Bunu kapatmış olabilir sonra ama burada bir satış durumu da söz konusu. Ama şunu da söyleyelim.
Aha şurası bize yeter.
Biz efendim?
Şurada küçük yer var ya, o bize yeter işte.
Ama şöyle bir şey var. Tabii Fahrettin Altun'a yanıt hakkı tanımak için kendisi ne kadar sansürün bu ülkedeki en önemli mimarlarından biri olsa da ulaşmaya çalışır.
Evet.
Çünkü basın özgürlüğü herkese ve basın etiği herkese lazım.
Evet. Fahrettin Bey'e de lazım.
Onlara da lazım. Fahrettin Altun konuşmadı ama Fahrettin Altun'a yakın kaynaklarla konuştuk. Onlar da diyorlar ki ailesinin de desteği oldu, akrabalarının desteği oldu bu yatırımları sırasında diyorlar çocuk için. Ama diyorlar Mustafa Bilge Altun'un ticari faaliyetlerinin alkışlanması gerekiyormuş. Öyle diyorlar.
<laughs> Aha ben de öyle düşünüyorum.
Yurt dışına, evet, yurt dışına evet, senin gibi düşmüşler.
Bilançoyu bana göndersinler, ben alkışlarım. Vallahi bak göndersinler bilançoyu bakalım.
Evet. Yurt dışına ihracat yapmış, istihdam sağlamış. Bunun takdir edilmesi gerekiyormuş. Ticari faaliyetlerin işte 500 kişi
Kaç kişi çalışıyor Timur?
500.
diyorlar ama onlar diyor 500 kişi çalışıyor diyor şirkette.
Ne? Mevsimlik işçiler dahil mi?
Mevsimlik işçiler de dahil buna dediler açıklamayı sorduğumda. Yani o kadar değil, 500 tam değil, mevsimlik işçiler dahil diyorlar. Memlekete fayda üretiyor. Çalışanların büyük çoğunluğu mevsimlik işçi, arazilerin önemli bir bölümü de kiralık diye konuşuyorlar.
Serhat bir su ver kurban olayım ya.
Onlara göre memlekette gençler iş bulamazken Mustafa Bilge Altun'un böyle 3 yıl içerisindeki inanılmaz yükselişi çok doğalmış, normalmiş.
Başka şirketi var mı? Baktın mı Timur abi?
Ya bu şirketleri bulabildim sadece şimdilik. Ama biz araştırmaya devam edeceğiz.
Evet.
Eğer yeni şirketleri de varsa, yeni faaliyetleri de varsa onları ortaya çıkartacağız.
Çünkü şirketinin bildiğim kadarıyla MBA Yazılım diye geçiyor.
Evet, yazılım da olması lazım.
Yazılım şirketi de var muhtemelen.
Zaten şey tanımında, iş tanımında yazılımla başlıyor, sonra otomotive geçiyor, sonra tarıma geçiyor. Yani faaliyet alanları çok geniş.
Allah ne verdiyse bütün kolları artık.
Evet, bütün kolları yazmışlar.
Tabii biliyorsunuz Sayın eski Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül'ün oğlu da böyle başladı.
İnternet satışına başlamıştı hatırlarsanız, şirket kurmuştu 15 yaşında.
Evet, evet.
Olsun, kimsenin çocuğu bir Binali Yıldırım'ın evladı gibi değil tabii.
İş hayatına atılmıştı.
Evet, Erkam Yıldırım.
Herkes oraya ulaşmaya çalışıyor bir şekilde.
Erkam Yıldırım.
Erkam ama ne kadar garip değil mi?
Ama herkes, bütün şeyler, akrabalar böyle olsa. İnsan imreniyor.
İşte değil mi? İmreniyor ama memleketin işte maalesef memleketin gençleri de bu sırada sürünüyor.
İnsan imreniyor. Evet.
Timur abi Brad Pitt çizmişti.
Biz de valla sürünüyoruz. Bir su ve çay istiyoruz arkadaşlar. Tamam, kısa süre kaldı, yayını bitirelim diye hızlandırdınız ama bir çay ve bir su en azından. Yani bu kadar para, milletin zenginliğini konuşunca boğazımız kurudu, canımız sıkıldı.
Evet.
Teşekkür ederiz yönetmenim. Şimdi Timur Soykan, bugün seni bir yoracağız finalde yeniden. Hiç oturma yani, o yüzden çizemeyeceksin bugün.
Öyle mi? Kalkayım tekrar.
Şimdi şöyle, hatta bir görüntü isteyeyim, hiç uzatmadan görüntü isteyeyim. Hatırlayacaksınız. Dedik ya, bir dizi, bir film senaryosu olsa bir dakika kardeşim bu kadar da abartmayın derler. O abartmayın dediklerini biz memleketin içerisinde aslında gündemde yaşıyoruz. Onun içinde de boğulup gidiyoruz. Demişlerdi ki bize İBB'den tutuklu Fatih Keleş